Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde neler göreceğiz? Bu dersimizde B bir düzeyinde Temporalpräpositionen dediğimiz zaman edatları konusunu ele alacağız. Bunun bir versiyonunu A bir'de, bir diğer versiyonunu A iki'de görmüştük. Her seviyeye uygun ayrı prepozisyonlar var. Bu dersimizde B bir prepozisyonlarını ele alıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, B bir düzeyinde Almanca dersimize zaman edatları konusuyla devam ediyoruz. Yani Almancasıyla Temporalpräpositionen. Evet, prepozisyon edat anlamında, temporal ise zaman kavramını ifade ediyor Almanca'da. Zaman edatları Temporalpräpositionen dedik. A bir ve A iki düzeyinde çok basit seviyede olan temporal prepozisyonun konuları var idi. Örneğin ab. Ab itibaren demek. Ab morgen muss ich arbeiten demiştik örneğin. Yarından itibaren çalışmak zorundayım. Ama bu prepozisyonların haricinde B bir düzeyisine, düzeyine uygun olan prepozisyonlar var. Bu dersimizde onları ele alalım. Örneğin während. Während esnasında, sırasında demek. Gegen civarında, sularında anlamına gelir. Über boyunca, süresince veya innerhalb içinde, bir süre zarfında. Außerhalb dışında demek. Yani bu sürenin dışında, bu zamanın dışında anlamında. Evet veya von bis. Evet, bunun bir kısmını A bir ve A iki düzeyinde de ele almıştık. Von bis. Örneğin pazartesiden cumaya derken von Montag bis Freitag diye ele almıştık örnek cümlelerimizde. Şimdi B bir düzeyindeki bu prepozisyonlarımızdan während'ı detaylıca ele alalım. Während ikendi, sırasında veya esnasında anlamlarında kullanılıyor ve genellikle genitif halini ister. Genitif yapar cümleyi. Örnek cümlemiz während des Essen telefoniere ich nicht. Während des Essen. Essen ne demekti? Yemek. Yemek sırasında, yemekte iken, yemek esnasında telefon etmem, telefonla konuşmam anlamında. Telefoniere ich nicht. Evet, telefonieren fiili telefonla muhabbet etmek, lak lak etmek ama anrufen fiili telefonla aramak, bir şeyi öğrenmek üzere, bilgi almak üzere bilinçli olarak aramak fiili.
Evet, ilk zaman edatımız während'tı. Während iken, sırasında, esnasında gibi anlamlara geliyordu. Während des Unterrichts, yani ders esnasında, ders sırasında. Genitif aldığını nereden anlıyoruz? Kelimenin sonuna gelen S harflerinden genitif olduğunu anlıyoruz. Während des Unterrichts, ders esnasında muss man leise sein. Muss man leise sein. Ders esnasında, ders sırasında kişi sessiz olması gerekiyor. Sessiz olmalıdır. Evet, sessiz olmak gerekir. Burada man öznesini kullandık, genelleme yaptık. Während des Unterrichts. Evet, ders esnasında, leise ise sessiz demek. Während esnasında, iken, sırasında demek ve genitif aldığını bir kez daha hatırlatalım. Genitif konusunda eksiği olan arkadaşlar elbette genitif konusuna da bir göz atabilirler daha önceki derslerimizden. Ich habe während des Urlaubs viele Fotos gemacht. Ne zaman? Tatil süresince, tatilde iken, tatil esnasında birçok fotoğraf çektim demiş olduk. Ich habe während des Urlaubs viele Fotos gemacht. Der artikeli genitifte des oluyordu. Des Urlaubs dedik. Evet, Urlaub'un sonuna da bir S harfi ekleyerek genitif yapıyoruz. Yani sahiplik, iyelik, in takısı. Evet, B bir düzeyindeki ikinci zaman edatımız, prepozisyonumuz, temporal prepozisyonumuz gegen. Gegen civarında, sularında gibi anlamlara, on iki gibi, öğlen gibi, akşam gibi bir anlam vereceksek gegen kullanıyoruz. Ich gehe gegen Abend spazieren. Ben akşam civarında yürüyüşe çıkarım. Spazieren, gehen ikisi de fiil. Spazieren de fiilin, gehen de fiil. Bu ikisi fiil ikilisi oluyor ve birlikte kullanılan bir kalıp. Yürüyüşe çıkmak, yürüyüşe gitmek. Wir essen gegen dreizehn Uhr Mittag. Wir essen gegen dreizehn Uhr. Yani saat bir gibi, bir sularında yiyormuşuz. Öğlen yemeğimizi, öğleyi biz bir sularında, bir civarında yiyoruz. Eğer um dreizehn Uhr deseydik, tamı tamına saat on üçte nokta atışı yaparak söyleyecektik.
Essen fiili yemek yemek, das Mittagessen öğle yemeği ama kısaltarak Almanlar bunu Mittag olarak direkt öğle yemeğini kastederek Mittag olarak da kısaltabiliyorlar. Geldik sıradaki örneğimize gegen Weihnachten. Gegen Weihnachten kaufe ich Geschenke. Noel civarında, Noel sularında, Noel esnasında hediyeler satın alırım demiş olduk. Gegen Weihnachten kaufe ich Geschenke. Evet, kaufen fiili satın almak, das Geschenk hediye demek, die Geschenke hediyeler çoğulu dedik ve sıradaki örneğimize geçtik. Er schläft. Er schläft, o uyur. Meistens çoğunlukla gegen Mitternacht yani gece yarısı civarında, gece yarısına doğru, gece yarısı sularında uyur. Er schläft meistens gegen Mitternacht. O genellikle gece yarısı civarında uyur. Evet, schlafen fiili uyumak, er öznesine göre çekimlediğimiz için schläft oldu. Mitternacht gece yarısı. Ve geldik üçüncü prepozisyonumuza über. Über neydi? Boyunca, süresince. Evet, bu prepozisyonlar için bir lokale prepozisyon yani konum belirten edatlar vardır. Bir de temporal prepozisyon dediğimiz zaman bildirenler vardır. Bazen bir tanesi her ikisi için de kullanılabilir. Örneğin über gibi. Wir haben über die Feiertage frei. Tatiller boyunca die Feiertage, tatiller boyunca izinliyiz. Frei, izinli, boş, serbest anlamına gelir. Evet, die Feiertage ise tatil günleri. Ich bleibe über die Nacht hier. Evet, die Nacht gece demek. Über die Nacht gece boyunca. Bleiben fiili kalmak, hier burada demek. Gece boyunca burada kalıyorum. Ich bleibe über die Nacht hier. Über die Nacht. Gece boyunca veya gece süresince her iki anlamda mümkün. Ich bleibe über die Nacht hier. Evet, burada kalıyorum gece süresince, gece boyunca demiş olduk. Über ile ilgili bir diğer örneğimiz Über die Jahre habe ich viel gelernt. Über die Jahre habe ich viel gelernt. Yıllar boyunca çok şey öğrendim.
Evet, das Jahr yıl demek tekil hali, die Jahre yıllar. Über die Jahre yıllar boyunca anlamını bu şekilde vermiş oluyoruz. Bu da zaman bildiriyor sonuç itibarıyla. Yıllar boyunca derken zaman bildirmiş oluyoruz. Temporalpräpositionen konusuna dahil etmiş oluyoruz. Lernen fiili öğrenmek. Ve geldik sıradaki edatımıza innerhalb. Innerhalb içinde demek. O süre zarfı boyunca, süre, o süre içerisinde bir hafta, iki hafta, üç hafta gibi. Innerhalb eines Jahres. Yani bir yıl içerisinde. Innerhalb eines Jahres. Bu S harflerini gördüğünüz zaman genitif olduğunu hemen anlamış oluyoruz. Innerhalb eines Jahres hat sie Deutsch gelernt. O bir yıl içerisinde, bir yıl içinde Almanca öğrendi. Evet, genitif yapmadan bunu nasıl kurabilirdik? Sie hat in einem Jahr Deutsch gelernt. Bir yıl içerisinde, bu da datif olmuş oldu. Sie hat in einem Jahr Deutsch gelernt. Bu da alternatif bir cümlemiz olsun. Lernen öğrenmek fiiliyle her ikisini de kurmuş olduk. Evet, B bir düzeyindeki prepozisyonlarımızdan innerhalb'e devam ediyoruz. İçinde demek veya bir süre, belirli bir süre zarfında. Die Antwort soll innerhalb von zwei Tagen kommen. Evet, sollen fiili meli malı. Die Antwort cevap demek. Innerhalb von zwei Tagen iki gün içinde. Evet, belirli bir kısıtlama var. İki gün içerisinde cevap gelmeli. Die Antwort soll innerhalb von zwei Tagen kommen. Cevap iki gün içinde gelmeli demiş olduk. Evet. Sollen fiili modal verbi olduğu için kommen fiili ise infinitif halde sonda bulunuyor. Sıradaki örneğimize geçelim innerhalb'le ilgili. Sıradaki örneğimize geçelim. Bitte zahlen Sie innerhalb von zehn Tagen. Bitte zahlen Sie innerhalb von zehn Tagen. Bu genelde bir mektup gelir, bir ödeme makbuzu gelir. Bu şekilde cümlelerle çok karşılaşırsınız. Lütfen on gün içinde ödeme yapınız, ödeyiniz. Bitte zahlen Sie innerhalb von zehn Tagen. Evet, innerhalb von'la kullanıldı. Von'u gördüğümüz zaman datif olduğunu anlıyoruz. Bakın artık genitif yapılmadı. Aslında günlük hayatta genitif yerine genellikle innerhalb'in datif hali daha çok tercih edilir. Kulağa daha akıcı, daha doğal geldiği için bu şekilde innerhalb von kalıbını da çok sıklıkla duyarsınız. Ve geldik außerhalb. Evet, dışında demek. Belirli bir sürenin dışında, belirli bir yerin dışında gibi bir anlam verilebilir. Hem lokal hem de temporal olarak yine kullanılan bir edat bu. Örneğimiz außerhalb der Arbeitszeit bin ich nicht erreichbar. Erreichbar ulaşılabilir olmak. Çalışma saatleri dışında ulaşılamam, ulaşılabilir değilim. Erreichbar ulaşılabilir olmak. Die Arbeitszeit çalışma saatleri. Außerhalb der Arbeitszeit dediğimiz için çalışma saatleri dışında demiş olduk. Evet, bir şeyin dışında anlamını vereceksek sürenin dışında, konumun dışında außerhalb kullanılır. Dersimizden istisna olarak temporal olmadığını bilerek bir de bu örneği yapalım. Außerhalb der Stadt yani şehir dışı demek. Außerhalb der, burada zaman kavramı elbette yok ama lokal olarak da kullanıldığını görmek açısından bu örneği yazmış olduk. Außerhalb der Stadt ist es ruhiger. Şehir dışı daha sessizdir demiş olduk. Ruhig sessiz, sakin. Ruhiger daha sessiz, daha sakin. Die Stadt şehir demek ama ne yaptık? Außerhalb der Stadt diyerek yine genitif yapmış olduk. Außerhalb dışında demiştik. Evet, genitif olarak kullanıldığını söyledik. Außerhalb der Saison sind die Hotels billiger. Außerhalb der Saison sind die Hotels billiger. Evet, otelin sonundaki S çoğul anlam katı, oteller. Ne zaman? Außerhalb der Saison, yani sezon dışında, sezonun dışında kalan sürelerde oteller daha ucuzdur. Billiger. Evet, billig ucuz demek. Billiger daha da ucuz. Die Saison olduğu için bakın bunu da genitif yaptık. Der Saison oldu. Außerhalb der Saison sind die Hotels billiger. Sezon dışında kalan sürelerde, zamanlarda oteller daha ucuzdur.
Evet, außerhalb hem lokale Präpositionen olarak kullanılır hem de temporal Präpositionen olarak kullanılabilir. Hem yani yer edatı hem de zaman edatı olarak kullanılabilen edatlardandır. Evet, buna göre örneğimize baktığımızda außerhalb der Saison sind die Hotels billiger. Burada ne olarak kullandık? Burada elbette zaman edatı olarak kullandık, temporal olarak kullandık. Evet, die Saison, der Saison oldu, genitif olduğunu görmüş olduk. Außerhalb der Saison sind die Hotels, oteller billiger. Evet, daha önceki A iki B bir cümlelerimizde de çok sıklıkla gördüğümüz von bis edatı. Yani den E'ye kadar, pazartesiden cumaya kadar, sekizden on ikiye kadar gibi anlamları verdiğimiz edatımız von bis kalıbıydı. Ich arbeite von Montag bis Freitag. Artık ezberlediğimiz bir cümle bu. Ich arbeite von Montag bis Freitag. Pazartesiden cumaya kadar çalışıyorum demiş olduk. Arbeiten fiili çalışmak, von Montag pazartesiden, bis Freitag cumaya kadar. Evet, Freitag cuma, bis Freitag cumaya kadar. Von Montag bis Freitag kalıp artık kalıplaşmış halde kullanılan bir şey. Evet, von bis kalıbına devam ediyoruz. Der Kurs dauert von neun bis zwölf Uhr. Der Kurs dauert von neun bis zwölf Uhr. Kursumuz kaçtan kaça kadar sürüyormuş? dokuzdan on ikiye kadar. Dauern fiili sürmek, devam etmek, evet gibi anlamlarda kullanılıyor. Der Kurs artık zaten kalıplaşmış bir ifade. Der Kurs dauert von neun, dokuzdan bis zwölf Uhr on ikiye kadar devam ediyor, sürüyor. Evet, bu şekilde von bis kalıbını zaten daha önceki örnek cümlelerimizde de çok fazlasıyla görmüştük. Von morgen bis Sonntag bin ich unterwegs. Von morgen bis Sonntag bin ich unterwegs. Ich bin unterwegs dediğimiz zaman ben yoldayım anlamında. Ama ne zamandan ne zamana kadar? Yarından bis Sonntag, pazara kadar ben yoldayım. Von morgen bis Sonntag bin ich unterwegs. Burada dikkat etmemiz gereken şey morgen harfi küçük harfle yazılırsa yarın anlamı verir. Büyük harfle yazılırsa sabah anlamı gelir.
Evet, bu şekliyle B bir düzeyinde kullanılan zaman edatlarını yani temporale prepozisyon konusunu örneklerle ele aldık. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.